Kurumsallık her şeyden önce firma sahibinin ya da üst yönetimin o firmanın şahsiyetine saygı duymasıdır. Evet, yanlış duymadınız. Firmalarında kültürleri, tarihleri ve şahsiyetleri vardır. Kurumsallık bir firma sahibinin firmasının kendi varlığından ayrı bir kişiliği, değeri, hikayesi ve şahsiyeti olduğunu kabul etmesiyle başlar. Böyle düşünen bir patron firmasının kültürüne, işleyişine, değerlerine ve paydaşlarına saygı duyar. O firmanın bir üyesi olarak firmayı o güne kadar getiren değer ve kurallara uygun davranır. Türkiye'de aile işletmelerin pek çoğunda patronlar kendilerinin ve ailelerinin varlıklarını firmanın varlığından yukarıda görür. Firmalarında her şey onların iki dudağı arasındadır. Fransa Kralı on dördüncü Louis'nin devlet benim, l'État c'est moi dediği gibi firma benim derler. Tabii firma etten kemikten biriyle özdeşleşirse o yok olduğu zaman firma da yok olur. İşte size Türkiye'de ikinci kuşağı göremeyen aile şirketlerinin hikayesi. Ticaret kanununa göre firmaların idari ve mali tüzel kişilikleri vardır. Ama firmanın kültürel anlamda bir kişiliği olmadığında ve en tepedeki adamın keyfiyetiyle yönetildiklerinde kurumsallaşma, yani firmanın bağımsız bir şahsiyeti ve saygınlığı olması mümkün olmaz. Değerli aile şirketleri, kurumsallaşma öyle afili binalarla, göstermelik yöneticilerle, büyük şirketlerden aparılan işe yaramaz bürokratik yöntemlerle olmaz. Kurumsallaşmak ve firmanın sizden sonraki nesillerde de yaşamasını istiyorsanız firmanızın şahsiyetinin sizden ve ailenizden daha büyük olduğunu kabul edeceksiniz. Sizi ve firmanızı o noktaya getiren değerlerinizi firmanın kültürel normları, kuralları haline getirerek buna uymakta herkese örnek olacaksınız. Ancak bu şartlar altında insanın keyfiliğini ve ölümlülüğünü aşan firmanız insan ömründen daha uzun bir ömre kavuşabilir. Devlet benim diyen on dördüncü Louis'den sadece bir kral sonra Fransız ihtilaliyle Fransa Krallığı tarihin karanlık sayfalarına gömüldü. Çünkü keyfi yönetim ortada bir devlet bırakmamıştı. Atatürk, Cumhuriyet'in kurumsallığını şöyle özetler. Benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Ama Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Kendi şahsiyetinizden firmanın şahsiyetini ayırın. Onun değerlerine ve kültürüne saygı gösterin. Yoksa kurumsallaşma zannettiğiniz uygulamalar işleri karıştırmaktan öteye gitmez. Gelin değerlerinizi firmanızın iskeletine dönüştürerek onu gelecek kuşaklara aktaracak gerçek bir kurumsal dönüşümü birlikte başaralım.